Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mascarponeli yani kaymaklı kek yapıyoruz. Damla çikolatalı. 250 gram mascarponem var. 2 su bardağı un, 1 su bardağı şeker. Bu bardaklarımın ölçüsü 200 milim. Gördüğünüz gibi bir su bardağına 2 parmak eksik damla çikolata, 2 tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ. Bu çay bardağımın ölçüsü 100 milim. Yani bir Türk kahve fincanı sıvı yağ kullanabilirsiniz aynı ölçülerde. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve 2 tane yumurtamız var gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle karıştırma kabına şekerimizi koyuyoruz. Vanilyamızı koyuyoruz ve güzelce köpürtelim. Malzemelerimin hepsi oda sıcaklığında. Mascarpone, yumurta. Önce düşük devirde karıştıracağım, sonra yükselteceğim. Şimdi içerisine sıvı yağını koyuyoruz. Mascarpone'yi koyuyoruz. Yani marketlerdeki hazır kaymaklardan alabilirsiniz. 250 gram kullandım. Şimdi bunu biraz karıştıralım. Bu kadar yeterli. Bunu koydum. 2 su bardağı hepsini. Ve kabartma tozunu eliyorum. Ve şimdi güzelce karıştıralım. Öncelikle düşük devirde. Karıştırdım. Çok güzel karıştırdım. Birbirine güzelce girişti. Damla çikolatasını koyuyoruz. Onunla güzelce karıştıralım. Spatula ile.
Yeterli. Ben bu şekilde kalıp kullanıyorum. Kalıbımın ölçüsü 22 santim. Sizler dilerseniz kare borcamda, kare küçük borcamda da yapabilirsiniz. Ya da yuvarlak küçük borcamda ya da 26 santimlik kelepçeli kalıpta da yapabilirsiniz. Fırınımı da 175 derece ayarlamıştım. Telini orta katına koydum. Alt üst ayarını ayarladım. Kekimiz artık hazır. Bu şekilde yeri bir iki kere fıralım, düzeltelim. Ve ısınmış olan 175 dereceli fırına koyuyorum orta katına şimdi. Kaç dakikada piştiğini söylerim. Ben kekimi şimdi fırından çıkarttım. Benim 38 dakikada pişti. Ama herkes de farklı olabilir. Kürdan testi yaparak çıkarttım. Kürdanım tertemiz çıktı. Şimdi artık 5-10 dakika ilk sıcaklığından çıkmasını bekliyoruz. Sonra kalıptan çıkartacağız. Kekimi kalıptan çıkarttım. Çok güzel çıktı. Daha sıcak olmasına rağmen çok güzel çıktı. Bu şekilde oldu benim kekim. Biraz soğusun, servis yaparız. Kekimizin iç dokusu bu şekilde. Artık servis yapıyorum. İç dokusu ipek gibi, yumuşacık. Gördüğünüz gibi bayağı bir yumuşak. Benim kaymaklı kekim artık servis hazır. Gördüğünüz gibi mascarponeli kekim yani. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için zil işaretine tıklayın. Kanalıma desteklerinizi her zaman için bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.